Bodrum Esnaf Sanayici ve İş Adamları Derneği, BESİAD Geleneksel Yeni Yıl Partisi'ni gerçekleştirdi. BESİAD, Geleneksel Yılbaşı Sokak Partisi'ni her yıl olduğu gibi bu yılda Oasis'te gerçekleştirdi. SHA Gayrimenkul ve İnşaat ana sponsorluğunda Kemal Uçar'ın sunumuyla Oasis Meydanı'nda kurulan dev çadırdaki organizasyona Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Milas Belediye Başkanı Muhammet Tokat ve Sivil Toplum Kuruluşu Başkanlarının da aralarında olduğu çok sayıda davetli katıldı. Pusula grubunun sahne aldığı etkinlikte sponsorlara teşekkür plaketleri takdim edildi, hediye çekilişi yapılarak Mikonos, Rodos ve Santorini'yi içeren Yunan adaları tatilinin de olduğu çeşitli hediyeler verildi. Gecenin açılış konuşmasını yapan BESİAD Başkanı Neslihan Nazlıoğlu şunları dile getirdi.
2023 yılı hepimiz açısından çok değerli, ülke gündemi, genel seçimler, ekonomik gelişmeler açısından aslında birçok belirsizliğe gebe bir yıl. Ancak 2023 yılda en en umutlu olduğumuz ve bizi coşkulandıran en büyük olayımız Cumhuriyetimiz biliyorsunuz ikinci yüzyılına giriyor. BESİAD olarak Cumhuriyetimizin 100. yılına girerken Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bıraktığı çağdaş uygarlık seviyesine ulaşma hedefiyle ülkemizin aydınlık geleceğine inanıyoruz.
Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayarsa şunları söyledi.
100. yıl bütün güzelliklerle bizleri kucaklayacak. Biz de Bodrum'un tamamını kucaklayacağız. Burada bulunmanın gururunu ve sevincini yaşıyorum. İkinci yılıma başladım. Bodrum'u genel hatlarla çözmüş bulunuyorum ama artık bundan sonra teferruatlara girmeye başlıyoruz. Tekrardan tüm katılımcılara, tüm gelen arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras ise şöyle konuştu.
BESİAD Başkan ve yönetimine huzurlarınızda sonsuz kalpten yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bodrum'da sivil toplumun ne demek olduğunu ben de bir üyesi olarak BESİAD'dan öğrendik diyebilirim. Sağ olsunlar. Her noktada söyleyecek sözleri var. Her faaliyette müdahaleleri var, dahilleri var. Her konuda da projeleri var, geliştiriyorlar. Hepinizi kutluyoruz. Arkadaşlar, yürekten kutluyoruz. Sivil toplumun önemi inanın yeni yeni anlaşılıyor bütün dünyada ama Türkiye'de yeni yeni anlaşılıyor. Biz yerel yönetimler, kamu kurumları, kuruluşları elimizdeki imkanlarla, insan kaynağıyla, ekonomik yine bütçelerimizle ancak ve ancak ya da yetki sorumluluklarımızla, kısıtlanan yetki sorumluluklarımızla Bir yere kadar götürebiliyor. Ama sivil toplum sonsuz imkanlara sahip. Sadece ekonomik açıdan demiyorum. Beyin açısından, girişimcilik açısından zaten her biriniz kendi alanında başarılı insanlarsınız.
Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke ve Milas Belediye Başkanı Muhammet Tokat, Milas ve Bodrum ilçelerinin kardeş olduğunu ifade ederek 2023 yılının herkes için güzel geçmesini dilediler.